Halîfe Mustafa Efendi, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin babası ve ilk hocası. Halife Mustafa'nın babası Seyyid Muhyiddin'dir. Onun babası Seyyid Muhammed, onun babası da Seyyid Abdurrahman'dır. Bu zat aynı zamanda Seyyid Abdülhakim Hazretlerinin mürşidi, Seyyid Fehim Hazretlerinin de dedesidir. Halîfe Mustafa Efendi, Taha-i Hakkari Hazretlerinin oğlu Seyyid Ubeydullah'ın halifesidir. Kerametler sahibi olup din ve fen ilimlerinde derya gibiydi. Bir kimsenin hangi namazı kılmadığını yüzünden anlardı. İlimde ve tasavvufta çok talebe yetiştirdi. 9 oğlu ve 2 kızı vardı. Oğulları sırasıyla Abdülhakim, İbrahim, Taha, Abdülkadir, Şemsüddin, Ziyaüddin, Yusuf, Mahmud ve Kasım Efendiler, kızları ise Rabia ve Muteber hanımlardır. Kabri Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Şakitan köyündedir. Nehri'den Başkale'ye dönerken hocası Seyyid Ubeydullah Efendi kendisini uğurlamış ve bu gece Şakitan'da misafir olursun buyurmuştu. Nitekim Şakitan'a geldiklerinde rahatsızlanarak vefat ettiler. Ebül Hasen Ali Bin Ahmed, Hakkari alim ve velilerinden. 1018 Hicri 409 yılında Hakkari'de doğdu. Emevi sülalesindendir. İlim tahsili için çeşitli yerler dolaşmıştır. İbn Nazif Ferra'dan ve Ebu'l Kasım bin Beşran'dan ilim okudu. Birçok alim yetiştirdi. Sonra memleketine döndü. Bir müddet uzlete çekilerek ibadet ile meşgul oldu. Halk arasında bazıları kendisine Şeyhülislam dediler. Nitekim kendisine Şeyhülislamsınız denilince bilakis Şeyhün fil İslam'ım, yani Müslüman olarak ihtiyarladım demiştir. Soyundan gelenler arasında devlet adamları katında makbul kimseler yetişmiştir. 1093 Hicri 486 yılında memleketinde vefat etti. Çok abid ve iyilik yapan bir zat idi. Molla Hüseyin-i Bate, meşhur şair ve velilerden. 1417 Hicri 820 yılında Beytüşşebap ilçesi Güneyyaka Bate köyünde dünyaya gelmiştir. Tahsilini Hakkari medreselerinde yapmış, zamanın en büyük alim ve velilerinden biri olarak yetişmiştir.
Bir divan ve mevlid müellifi olan Molla Hüseyin-i Bate, asırlar geçmesine rağmen halkın gönlünde taht kurmuş nadir şahsiyetlerden biridir. Mevlidi ve beyitleri halk arasında zevkle okunan, anlamlı, duygulu, Allah ve peygamber sevgisini dile getiren manzum eserlerdir. 1494 tarihinde doğduğu köyde vefat etmiştir. Mezarı ziyaret edilen ve saygı duyulan bir makam durumundadır. Peygamber Efendimiz için yazmış olduğu şiirinin mealen tercümesi şöyledir. Alemlerin Rabbine sayısız hamdolsun. Rabbimiz bize apaçık bir din vermiş, bizi beşeriyetlerin en hayırlı ümmetinden kılıp o büyük peygambere tabi eylemiştir. Ey sen ki hususiyeti arş ile ferşe de ünlü olan, senin nurunun ziyasından cihan aydınlanmış. Ey alimin efendisi, bu biçarelere iltifat eyle. Ey şahların, sultanların ve emirlerin başının tacı! Faziletin, cömertliğin tamamı senindir. İnsanlığa müjdeci ve korkutucu gönderilmişsin.